Beşiktaş Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Beşiktaş Patrick maçını izliyoruz
Bu arada son durumu anlatayım size. Cengizhan'la konuştuk. Mümtaz amcam iyi bir profesör doktora kontrole gidiyor.
İnşallah.
Oradan gelen şeye göre devamını getireceğiz. Haberiniz olsun. Mümtaz amcamı inşallah en yakın zamanda eski sağlığına kavuşturacağız. Allah'ın izniyle.
Hadi inşallah.
Sizler de bol bol dua edin. Mümtaz amcamı eski sağlığına kavuşturalım. Ama şunun sözünü isteyeceğim Cengizhan'dan. Baston kalsın baba. Eski sağlığına kavuşsun ama baston kalsın.
Baston yakışmış ya.
Baston kalsın.
Baston da cafcaflı böyle baksana.
Ben bastonu beğendim abi. Baston kalsın.
ve maç başladı. Mümtaz Reis ilk maçı 4-1 kazandık yorum. Bu maç zaten yani aldık ama bir yorum.
Geçmiş olsun, ne olmuş ki?
Bu maçta ne diyecek acaba ya?
Ya şeyden şüpheleniyorlar. Bağları yırtılmış, bağ kopmasından şüpheleniyor.
Bağ kopması.
Da bakalım doktora gidince belli olacak.
Daha gitmediler.
Profesör doktora gidecekler. Ya bu hafta sonu ya da cumaya doğru. İşte bugün yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım doktor ne diyecek?
Antrenman maçı bana göre.
Kendi sahamızda oynuyoruz derken
Rahat rahat Beşiktaş bu maçı kazanır.
yiyordu ha.
Yok boş ver, yese de fark etmez.
Bu arada penaltı VAR'a
Orada sizin duanız diyorsun, senin duan de o zaman. Kusura bakma o zaman. Öyle bir şey ağzımdan kaçtıysa adam gibi özrümü de dilerim o konuda.
O anlık.
Eğer gerçekten öyle bir şey dediysem, ağzımdan çıktıysa istemeden, kusura bakmayın, özür dilerim o konuda. Haklısın. Bu konuda haklısın, sıkıntı yok. Ama benim nedenli ona cevap verdiğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Yani az çok tanıdıysanız beni bugüne kadar ona cevap verdiğimi biliyorsunuz yani. Ama dediğin doğru, kusura bakma o konuda.
gidiyor şu anda.
Olacak iş değil. Bu nasıl elini kaldırırsın öyle ya?
Ya Beşiktaş'ı bu hale getirenler vallahi utansın ya.
Ya sen elini nasıl kaldırırsın o eli ya? O eli var ya, müsait bir yere koyaydın daha iyiydi ya.
Sen basın toplantısını izledin mi? Ne dedi biliyor musun başkan? Bize göre 2 eksik var
<laughs> Hadi gol olmadı hala.
ama bize göre eksik de değil diyor. Şimdi bunu söylüyor.
Ama bu ya
Ben şimdi nasıl umutlu bakayım? Bu sezona yani sen diyor ki Raşitsa diyor ki yani bizim oyuncumuz eksik değil diyor.
senin başkanı bak.
Her türlü oynar diyor yani.
Ya başkanların bu tür konuşması doğru değil.
Ne diyeyim?
Niye?
Ne diyeyim?
Futbolu bilmezler. Senin başkanın futbolla ne alakası var da futbolla ilgili futboldan anlayanlar konuşsun.
Evet, dakika bir gol bir. Ya köy takımı adını ilk defa duyuyoruz. Şu takımı kimse bilmiyordur Türkiye'de. Bu kim lan, biz bundan birinci dakikada gol yiyor.
Ya elini kaldırıyor kardeşim bilerek sanki ya. Anca bunu kasıtlı yapar bir adam. Ben onun yerinde olsam onu ebedi keserim ya. Gönderirim Beşiktaş'tan.
Sağ açığımız yok. Sol açığımız yok. Sağ bekimiz yok. Stoperimiz yok.
Bir tane şimdi Ndidi'yi aldık 6 numara.
Emirhan.
Yani orta saha tamam diyebileceğimiz artık inşallah oturur. Ama onun dışında çok eksiğimiz var ya. Nasıl eksiğimiz yok? Bize göre eksik değil demek ne demek ya?
Svensson'dan Gabriel Paulista.
İki tane eksiğimiz var.
Emirhan Topçu.
Bak o senin başkanına sesleniyorum. Eksik yok diyen başkanına. Sen bu sene üçüncü olursan büyük bir şey.
Jurasek. Orkun.
Başarılı say kendini. Bak buradan söylüyorum. Senin rakibin Samsun. Üçüncü olursan başarılı say kendini. Bırak gerisini. Senin başkanın en büyük
Tamam ya.
UEFA'ya
hatası
Olur ya, o kadar da değil. Şu an Beşiktaş'ın kadrosu Samsun'dan daha güçlü bence. Hele ki Ndidi eklemesinden sonra çok rahat olur ki bu takıma daha kanat gelecek.
geldiği zaman teknik direktörü değiştirip kendi teknik
Gelen gümüş görünmüyor ama sevgili izleyiciler şu anda görüyoruz.
Ya abartmayın oğlum, nereye olamaz ya? O kadar da değil arkadaşlar.
direktörüyle gelecekti.
Bir sağ bek, bir sol bek, bir
Aa, en büyük hatayı orada yaptı. Bu teknik direktörden ne köy olur ne kasaba olur. Bak buradan söylüyorum.
Bak bak Patrick takımında bak.
Yanma olamayız. O ne demek ya? Bunu da anlamıyorum ki, her şeye muhalefet olmaya başladınız ha. Yanma olamayız diyor ya.
Emirhan'ın sağından attı solundan geçti.
Ortaya doğru çevirdi.
Bak gördün mü? Sağından attı solundan geçti Emirhan Topçu'nun.
Evet aynen.
Demir Ege savunmanın arkasına doğru.
Ya siktir hadi Allah aşkına ya.
Ya Demir Ege'yle Memir Ege'yle bu işler olmaz.
Allah aşkına ya. Sergio Busquets'e bak ya.
Demir Ege kurnaz görüntüleri diyor.
O Demir Ege'yle falan yabancı başlar olmaz.
İşte Rafa Silva.
Hadi yerli başlar tamam. İdare ediyorsunuz ama Avrupa'da olmaz onlar, olmaz. Soruyorlardı şimdi baston ne babanda diye.
Mert Günok.
Dizinde problem var reisin. Büyük bir ihtimal ameliyat olması lazım. Olay bu. Güzel bir doktor varsa arkadaşlar içimizden Mümtaz Reis'e destek olmak, yardımcı olmak isteyen varsa iletişime geçsin bizle.
Paulista.
Sizde adam eksilten adam yoktu. Gedson Fernandes vardı. Onu da gönderdiniz, iş bitti. Bu kadar basit. Adam eksilten adam Gedson Fernandes'di. Onun dışında yok. Bir Rafa Silva işte gidecek, alacak.
Svensson'un pasında isabet yok.
O da top gelirse alacak. Onun dışında kimse yok. Yazık.
Skadir, Yago'nun kendi yayınlarını izlemiyoruz abi. Yani saygısızlık gibi görüyorum ben. Hani başka bir, hani atıyorum Sports Dijital falan olsa açar izleriz de. Kendi yaptığı yayınları izlemiyorum abi. Oradan gelen haberlere tweetten bakıyoruz. Zaten her türlü yazıyorlar Twitter'a. Jrokez, Digiturk bir sene daha uzattım. Aylık 1K veriyoruz, amına koyacağım. Baba benim öyle sıkıntılarım yok ya.
Tabii senin başkanın futbolu bilmediği için göremiyor.
İptal.
Osimhen geldi, sıkıntı çözüldü benim orada.
Şu Todd'u da bir koysam bir şeye.
Ya Orkun zaten orada takım oyununa alışmış bir futbolcu.
Orkun.
Takım oyunuyla oynuyor. Beşiktaş'ta var takım oyunu yok ki kardeşim.
Jurasek bıraktı. Emirhan Topçu.
Yani nasıl oynayacak Orkunkökçü? Oynayamaz.
Tekrar Arroyo vuruşu.
Ah Beşiktaş'ın oyuncularına bak Allah aşkına ya.
İstediği bir vuruş olmadı bu. Top dışarı çıkıyor.
Nereden izliyorsun? Tot.
Kafayı yersin ya. Bunları
Aylık 270 mi 300 mü öyle bir şey veriyoruz.
Alacağız alacağız.
bir de eleştirmeyin diyorlar. Bunları övüyorlar ya.
O Todd'u da bir şeye koyacaksın da hadi bakalım.
Şu
Diğerini de düşündüm de maalesef diğerini yapamıyorum. Siber abiler takipte olduğu için.
Abi yapacak bir şey yok. Todd'dayız yani.
Vurduğu şuta bak Keny
Yoksa maç izleyemeyeceğim ama.
Arroyo'nun Allah aşkına, bu mu yetenek lan? Yetenek diye aldığımız çocuk böyle şut vuruyorsa umut falan beklemeyin. Bu mu yetenek lan?
Yerleşti.
Yetenek diye beklediğimiz adam Demir Ege, Keny Arroyo Allah aşkına.
Daha fazla şans bulmak istiyor. Daha fazla oynamak istediğini zaten açıklıyordu.
Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a bırakın.
İşte onun için bu fırsat.
Trabzonspor'da bile 11'e giremez bunlar ya. Samsun'da bile giremez. Yemin ediyorum ya.
Ha sana bir şey diyeceğim. Paris Saint Germain Tottenham. 85. dakika Tottenham 2-0 galip. Ne olur maç?
Kale vuruşunu kullanıyor.
3-2 mi oldu?
Svensson güzel de vurdu kafayı.
Ya bu adaleti yok ya.
Taç Beşiktaş
Futbolun adaleti falan yok.
Ne oldu?
kullanacak.
Akıllara durgunluk oldu. 85 dakika Tottenham oynadı.
Paulista.
Paris Saint Germain seyretti. Fiziğinle, bak fizik gücünle Tottenham ezdi Paris Saint Germain'i. Son 10 dakika 2 gol attı.
Rashica.
Var var Beko.
Penaltılara gitti.
Paulista ile oynuyor.
Penaltılarda Paris Saint Germain aldı.
Vallahi mi diyor?
Olacak iş değil. Şaşırdım kaldım, çok oldu. <laughs> Göklere çıkarıyorlar Paris Saint Germain'i. Yahu 85 dakika top oynamadı ya. İkili mücadelelerin %90'ını Tottenham kazandı.
Ha. Rashica'nın yaptığı hareket.
<laughs> Ya adaleti yok
Antonio.
Mümtaz Reis beni öyle bir ümitlendirdi ki Paris'i yenebilecek kıvama
futbolun oğlum ya. Vallahi billahi. Paris
Öyle bir şey söyledi ki harbiden adamlar geçen sene Şampiyonlar Ligi'ni almamış gibi.
getirdi beni şu anda.
Saint Germain'i de
Patrick.
Vallahi öyle bir konuştu ki.
göklere çıkarma. Oo şöyle takım böyle takım.
Musrati.
Ya 85 dakika ezdi be.
Saya.
Söylesene birkaç milyon euro.
Stephen Kenny.
15 milyon falan.
4 milyon euro.
Aa, mesela senin teknik direktörün Beşiktaş'ı oynatamıyor.
Aykut'tan bir kez daha.
Tek kelimeyle oynatamıyor.
Yerden Demir Ege oyunun yönünü değiştirdi.
Nereye, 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 nereye?
Ya bir siktir git attığı pasa bak Allah aşkına ya.
Uçak oyun alanındakine gidiyor.
Nereye?
Övdükleri adama bak, kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Adamda kabahat yok, çalıştırmayan da kabahat.
Turner
Bunları geliştirecek teknik heyettir.
topu kontrol edemedi.
Futbolcunun gelişmesini sağlayacak teknik heyettir. Her futbolcu gelişim sağlar. Ama teknik heyetten heyete fark var. Gelişim sağlamayan futbolcuyu da zaten göndereceksin.
Svensson'la oynadı. Demir Ege.
Bak biz şu an halı saha takımı çıkartayım, yemin ediyorum bu takımdan daha iyi
Adeyemi.
Ya oynatamıyor adam ya, Allah Allah.
oynar.
Takıma bulma kabahati. O kadar kötü değil bunlar ya.
Döndü sola Milot Rashica.
Bu takımdan daha kötü değil Beşiktaş.
Rashica.
Bu takım mahalle takımı arkadaş.
Patrick savunması daha doğrusu Levi.
4 milyonluk takım. Şenol Güneş'i beğenmeyenler bu adamı mı beğeniyor yani? Ne yaptı yani? Ne Sergen'in ne Şenol Güneş'in yardımcısı bile olamaz bu adam.
Jurasek.
Çok üzücü bir durum. Beşiktaş iyi futbol oynamıyor. Kendi sahasında. Yazık yani, üzücü.
Baskıyı sabretmiyor.
Taraftar için çok son derece üzücü.
Taner topun dışarı
Bak.
Taraftar gelmiş oraya, yazık günah.
çıkmasına izin vermedi. Koştu, gitti, aldı.
Böyle futbolu seyretmek için mi geldi yani?
Arka direkte top yere indi ve bir gol daha geliyor.
Rezalet ya, rezalet.
Gol mü yedik?
Rezalet bu ya. Ayıp ya.
Gol mü yedik? Gol mü yedik?
Evet.
Sevinen İrlandalı taraftarlar.
Ah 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 takımıma bak, bak takımıma bak.
Ya rezalet ya hemen. Ya o teknik direktör istifa etsin ayrılsın ya.
34. dakika.
Ne oturuyor orada be? Hala koruyor başkan onu.
Mümtaz amca gizli BJK'li mi lan?
İşte
Ayıp ya. Bu ne rezalet? Şuraya bak.
Solskjaer'i sevmiyor olabilir.
Öyle.
Abdü dün bu kadar tepki vermedi ha. Abdü mü acaba gizli GSL? İkisinden biri.
Bir
Yaptığına bak.
Bomboş ya, bomboş.
şeyler var. Abdü bir şey yapmadı.
Paulista'nın yaptığına bak, Allah
Sadece
Ya
belanı verecek
bitti yazdı.
tüh Allah
Bitti nokta.
senin ya.
kahretsin sizi ya.
Aldığınız paralar haram zıkkım olsun lan sizin.
Şuraya bak ya, önüne vurduruyor ya.
Baba vurdu bak böyle. Böyle yapıyor bu çocuğu bak.
Ben bak o top ne demek biliyor musun? Benden çıksın da nereye giderse gitsin diyor bak.
Kendi kalesine mi attı golü?
Hayır da kendi sahamızda 2-0 yeniliyoruz şu anda.
Bak evet.
Yazıklar olsun lan.
Ya böyle ya ne diyorum bak.
Yazıklar olsun ya.
Teknik direktörü derhal istifa etmesi lazım. Derhal ve derhal. Hala bu başkan bunu koruyor. Ne başkanda hayır var, ne teknik direktörde hayır var. Allah selamet versin.
ve Beşiktaş
Ya nereden göreceksin?
Bak bizimkiler yuhluyorlar.
taraftarı top çevirirken protestolar da başladı.
Yuhlayın ya. Bu ne lan ya? Allah Allah. Neymiş? Eleştirmeyin. Islık çalmayın. Yok işte sonuna kadar
Deplasmanda 4-1 yendiği
Dijital zorbalığa hayır.
destek verin lan. Neyine destek vereceğim bunların be?
ilk yarım saatte
Yakında başkan...
Neyine destek vereceğim bunların be?
Ya yakında başkanını yollayacaklar yakında.
Az siktirin lan oradan. Az siktirin hadi oradan.
Samsun tweet diyorlar baksana.
Milot Rashica
Yakında başkanını yollayacaklar merak etme.
Bakıyorum.
Az siktirin lan hadi oradan.
Abraham vuramadı. Ardından da Keny Arroyo dokunamıyor.
Çok iyi pas attı lan
Kimi bakıyor?
Şöyle bir şey atmışlar da.
Orkun.
Ben çözdüm olayı.
Çilek transfer geliyor diyor.
Çilek transfer geliyor.
Alo.
Kim?
Söyleyeyim mi sana?
Kim lan çilek transfer? Kerem Aktürkoğlu mu?
Hayır.
Kim?
Nelson.
Nelson Çilek mi?
Manyak çileğin ben büyüğü.
Bak kandırıyorsunuz sürekli bu adamları ya.
Selamun aleyküm.
Hayır ya çilek çilek.
Ha aleykümselam Abdü.
Aleykümselam.
Siz bu adamları niye kandırıyorsunuz kanka sürekli?
Abicim Nelson'dan daha iyi çilek mi var ya?
Ya bırak ya. Sürekli kandırıp duruyorsunuz ya.
Abi şey izledin mi?
Silas diyorlar.
Taylan Bolt'u izledin mi?
Taylan Bulut'u izledim. Yeni şöyle söyleyeyim ben sana Abdü. Dünyanın ilk 5 beki arasına girer herhalde sağ bek.
Archie Blue.
Ney?
Yeni Archie Blue'umuz.
Sen Archie Brown'dan mı özendin lan?
Salak mısın oğlum? Archie Blue.
Ben de diyorum ne diyor amına koyayım. <laughs> Ben de diyorum ne diyor ya.
Svensson, Svensson
Allah belanı vermesin ya. Senin ağzına sıçayım ben be.
Güven sola.
Senin ağzına sıçayım ben be. Senin ağzına sıçayım ben be.
ceza alanı için Keny Arroyo kaleye doğru dışarıya.
Senin amma ayağını sıçayım senin ben var
Abi bizim sinirimizi tutamayız işte ya.
Hassiktir lan seni ara oynamış yetenekmiş amına kodum çocuğu. Yetenek diye aldıklarına bak.
Tammy Abraham gol pozisyonu.
Gol! Hele şükür! Gol! Hele şükür be!
Abdü var ya şu golde bir sevindi, bir sevindi.
Abi Mümtaz amca çevirisini atmış ya.
60 60.
Nasıl oldu da be?
Ceyhun abi lazım ya.
Kedi olalı bir fare tuttunuz nasıl olsa.
Son vuruş Rafa Silva, Demir Ege, tekrar Rafa
Hele şükür!
Demir Ege'ye bak, verdiği pasa bak amına.
Silva'ya doğru.
Ya Demir Ege vermiş
Rafa Silva topu
Ya bırak şimdi bak.
olmuş.
kontrol edemiyor.
Abdü ben sana demedim mi Beşiktaş çevirir diye? Niye inanmıyorsun bana?
Abi sana bir şey mi? Ben senin harbiden o gün kain olduğuna inandım.
Ermiş ermiş.
Ne oldu mu?
Kain.
Kain.
Demir Ege eşyaya.
Öyle bir kain dedi ki.
Kain.
İkinci yarı başladı.
Emirhan sol beke geçti.
Yani son derece harbiden keyfimiz kaçık durumda.
Kain.
Ama ben ikinci yarı gol ve goller geleceğini tahmin ediyorum Beşiktaş'ta.
Ya atsan ne olur baba, ben bir tane gol attık ona sevindim mi zannediyorsun? Atsan ne olur?
Ya o
Bu futbolu
Canlıda oranı kaçtı? Fazladır ya. Ya bilmiyorum da fazladır yani.
izledikten sonra bizim derdimiz gol atmak, skor falan değil.
Abi bayağı fazladır ya.
Yenilelim adam gibi
Beşiktaş'ın çevirir mi?
Ya 2-0'dayken bayağı şeydir.
Aynen.
oynayın, adam gibi yenilelim.
futbol yok, futbol, futbol, güzel futbol yok.
Ya şu an yarımada futbol kulübü gibi
Abi keşke seni dinleyip basaydım ya. Of.
Oğlum nasıl küfür ediyor Cengiz? Baa izliyoruz ya işte, ağız dolusu yapıştırıyor işte.
oynuyoruz biz, ne anlatıyorsun baba? Hatta rakip bile yarımada FK gibi bir takım bile değil ya.
Babaları Koruma Derneği'nden Oğuzhan.
Şu S. Patrick var ya, yarımadayı yensin, yensin eyvallah.
<laughs>
En fazla 3 atar bize yani öyle 8, 9, 10 atamaz.
Ya nereye atıyor bizim, neydi o?
Samsun açıkladı.
Atsana o tweet'i.
Samsun kim açıkladı?
Çilek transferi açıkladı.
Kim?
Nelson mu?
Yok, tüh olmadı.
Avrupa yolculuğumuzda takımımızın yeni üyesi Afonso Souza. Lan Formula 1 pilotu mu aldınız amına koyayım?
Bu kim la? Ne oluyor hocam?
Lan Fernando Alonso'yu mu aldılar?
Vay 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 Demet ablam hoş geldin, otur be şöyle.
Leclerc?
İki takımlar şekilsin öyle. Yapmış ablam bana da söyle.
Ne oluyor ya?
Ufaktan da bir skills videosu atmışlar araya.
Ligin yeni Borja Sainz'i olabilir.
İzlemeyeceğimizi biliyorlar. Biz hemen izleyelim diye. Leclerc kalmış ya. Hayırlı olsun.
Abi bir şey diyeceğim.
Bakalım ne olacak. Heh.
Samsun Panathinaikos'la eşleşiyor ya.
Hı hı.
He.
Umarım Samsun 5-6 falan atar onlara.
Denize dökeceğiz.
Umarım şey formasını giyerler.
Umarım, umarım.
Denize dökeceğiz. Mavi formayla, mavi formayla, turkuaz.
Atatürk'lü forma var ya Samsun'un. Ha?
İnşallah mavi forma giyerler inşallah.
İnşallah onunla çıkarlar ya.
O formayla, o formayla.
3-0 falan biter maç. Öyle bir takım bu takım ya. Al pası geri pas. Al pası geri pas.
Tabii ben yaparım. Ben oynarım o kadar ya.
Tammy Abraham.
Hadi oldu bu.
Rafa Silva.
Oldu bu artık. Az siktir hadi Rafa'ya sen de yapma onu, at köşeye be.
Rafa Silva'nın vuruşu. Ceza alanı Tammy
Bunu atın. Gol be! Abraham!
Abraham
Gol be!
Abraham burada harbiden iyi attı ha Oğuz abi.
Mümtaz amca ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Nasıl gol atarsın Abraham diye vuracak şimdi.
Oturttu ya, tokmak koydu.
Abraham da olmasa ne bok yiyeceğiz?
Ne yapıyor Mümtaz amca ya?
Abraham, Rafa Silva, Orkunkökçü haricinde.
Abraham'ın golü.
Nerede oynayabilir bunlar Allah aşkına ya? Bırak Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı. Süper Lig'de hangi takım alır bunları ya? Bir de
Alırım. Kayseri'ye bir şey değil mi? Raşit Say'ı büyük alırım Kayseri'ye.
Bir şey diyeceğim. Abraham'ı alırım.
Alamazsın.
Abraham dışında dedi abi zaten.
Ha, Abraham dışında mı dedi?
Hayır, Abraham Orkun Rafa Silva.
Abraham, Rafa Silva, Orkun dışında dedi.
Abraham, Rafa Silva, Orkun dışında
Bak.
almam ya. Ben duymadım onun dediğini.
Jurasek'i alırım. Kayseri'yi alırım Jurasek'i.
Abraham, Rafa, Orkun dışında almam.
Vallahi şahsen ben de sizden Oğuz Aydın dışında birini almam.
Ndidi'yi alayım. Ndidi'yi katmadı. Hemen alayım Ndidi'yi.
eksiğimiz yok diyor.
Yüzsüz adam. Benzettiğin adam bile Archie Brown. Yani Oğuz Aydın dışında kimseyi almam diyor ya.
Onu ayar oluyorum ya.
Abi Arşi Blue şaka yapıyorum ben amına koyayım ya.
Kısansa birazcık ya.
João Mario.
Gol. Hele şükür. Hele şükür.
Sonunda.
Dakika 79 sevgili izleyiciler. 2-0'dan geri dönüyor Beşiktaş.
Şimdi bu hoca alkışladı ya böyle. Şu an oyundan memnun büyük ihtimalle, biliyor musun?
Skoru 3-2'ye getiriyor.
Evet.
Atıyor ve bir değişiklik.
<laughs> Taraftara bak ne yaptı ya.
Tekrar kazandık topu. Joao Mario.
Hadi bir tane daha atalım.
Joao Mario sokuluyor.
João Mario at onu da oğlum.
Pasını verdi
Yaz bunu!
Bu kel var ya.
Allah be! Direkte patladı be.
Kel aşkım oldu benim ya.
Maçın skoru
Sövüyordun adama geçen sene.
Ya,
Abi hayatta
ne yüzsüzsün
Adama geçen sene.
bazen bazı şeyler
ya.
Lan sen ne yüzsüz? Geçen sene sövüyordun.
değişebilir. Bak hayatta bazen bazı şeyler değişebilir. Siz de En-Nesyri'nin amına koyuyordunuz geçen sene.
Ben onu gidip Arda'ya söyleyeceksin. Arda'ya söyleyeceksin onu.
Arda hala seviyor şu an.
Sen de vardın sen
Arda'ya söyleyeceksin.
Arda şu an En-Nesyri aşkım diye dolanıyor.
de.
Beşiktaş'ımız 3, Patrick 2 ama oynanan oyun asla bizi tatmin etmedi.
Aşkım En-Nesyri diyor.
Kendi adıma konuşuyorum. Baba sen tatmin oldun mu?
Evet ben teknik direktörü beğenmiyorum ben ne yapayım yani.
Şimdi neden tatmin
Mümtaz Reis mi sizce Solskjaer mi daha iyi yönetir Beşiktaş'ı?
Solskjaer yönetemez.
Solskjaer.
Söylüyorum.
Mümtaz Reis var ya.
olmadığımızı da söyleyelim arkadaşlar.
Manyak oynatır Abraham'ı.
Rakibin kadro değeri 4 milyon euro.
Abi İsa sargını varmış bize.
Bizim aldığımız David Jurasek'in değeri 5 milyon euro.
Gördük zaten dün. Sahaya sıçtınız.
Bak bir tane futbolcu ve Beşiktaş'a şu anda asla zerre faydası olmayan bir futbolcunun değeri şu anda 5 milyon
Ya gülünç ya gülünç gülünç.
Valla belki kızacaksınız bu dediğime ama Jurasek'i alacağıma Masuaku'yu tutardım.
Vallahi ben de tutardım Masuaku'yu.
Yani
Masuaku. Adam Premier Lig'e gitti ya.
Jurasek'i alacağıma Masuaku'yu tutardım yani.
David Jurasek. Niye sinirleniyoruz?
Ama
Niye biz eleştiriyoruz?
belki Masuaku gitmek istedi ya.
Ya Beşiktaş iyi olsun diye konuşuyoruz. Yoksa biz habire eleştiri habire eleştiri değil ki.
Masuaku'ya 2,5 vermişsiniz. Yok 2 vermişsiniz, 2,5 istemiş.
1,5 alıyor oğlum, 1,5.
Bu yoruma katılırsınız, katılmazsınız ama gerçek bu arkadaşlar.
Yenilerken.
Sizlerden ricamız videoya
Aynen, Allah'tan kiralık harbiden. Ya opsiyonu zorunlu satın alması yok diye biliyorum Jurasek'in ya. Bir yıl kiralık direkt.
Zorunlu değil ya.
beğeniyorsanız destek verin.
Ya zaten
Like atın, yorum atın ve kanala abone olun.
başkanın katılmadığı için muvaffak olamıyorlar zaten. Hala arkasında duruyor teknik direktörün. Futbol bilmiyor çünkü.
Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Hayırlı
Ben açık konuşayım mı? Kendi fikrimi söyleyeyim mi niye arkasında durduğuyla ilgili? Bir, belki gerçekten ilk ben diyordum ya şu anda olmaz abi, şu anda hoca değişmez falan. Ben de valla ne yalan söyleyeyim, şu dünkü oyundan sonra artık o eski konumumda değilim. Ya o olamam da yani. Ayıp olur çünkü artık. Cidden dünkü oynatılan oyun hiç kabul edilebilir bir şey değil. Serdal Adalı'nın benim kendi düşüncem şeyi tutma sebebi şu andan itibaren Solskjaer'i tutma sebebi Solskjaer'den sonra getireceği adam da olmazsa sıra yine Serdal Adalı'ya geliyor bu arada. Ben öyle düşünüyorum.
Kimi getirecek abi?
Ben öyle düşünüyorum.
Şu an kim o taşın altına girebilir?
geceler, iyi akşamlar.
Abi 2-0 oldu zaten, yuhlamaya başladık. Biz kendi takımımızı yuhluyorduk. Serdar Adalı'yı da gönderiyorduk.
Yani işte yeni seçeceği ya tabii ki Solskjaer'le yolları ayırırsa yeni getireceği hoca seçimi çok önemli olacak abi. Yani yoksa direkt topun başına yeni hoca değil Serdal Adalı geçecek. Yani.